Demek ki birlikten, beraberlikten ne kadar güzel bir güç.
Değerli basın mensupları, tabii sizlerin de yazılı
Daha söyleyeyim de önümde kalmış. Fiyat kiralarla ilgili o işte pahalı ve başkent otomotivcilerin yaptığı bu proje, inanın beraberlik olalım, güç olalım yani. Allah birliğimizi.
Başkent Otomotivciler Derneği önderliğinde havalanı yolu üzerinde 375 bin metrekare bir arsa satın aldık. Bu arsanın mülkiyeti Başkent Otomotivciler Derneği'nindir.
İş yeri açanlar, yeni gelenleri.
Dükkanlarımızın önüne sanayilerde olduğu gibi kepenkler çekseydik hiçbir insan da oraya kolaylıkla gelmezdi. Oranın sosyal donatılarının ve yaşam alanlarının birlikte olması gerektiğini, alışveriş köyüyle, oteliyle, bankasıyla, restorantıyla, ona istinaden insanların o bölgeye gelmesi gerektiğini düşündüğümüz için böyle güzel bir proje çıkarttık.
Peki herhangi yönetim olarak ya da bizden, arkadaşlarımızdan bir şikayet duydunuz mu?
Dışarıdaki kayıt dışılığa nasıl engel oluruz? Yaklaşık 13 senedir uğraştığımız ama 2 sene önce geçirdiğimiz bir kanun teklifi var. Türkiye Motorlu Araç Satıcıları Federasyonu olarak artık mesleğin düzenlenmesi gerekiyor. Bu mesleğe kaliteli bir hale getirmemiz için işte görüyorsunuz genç yeni nesil arkadaşlarımız var. Yönetim kurulu üyesi Ömer Bey var orada, Tansel Bey var. Bir iki tane arkadaşımız, daha isimlerini sayamayacağım. Bizim bu nesile, bu mesleği kaliteli bir haliyle bayrağı teslim etmemiz gerekiyor. İnsanlar bir yere gittiğiniz zaman artık eskiden olduğu gibi ya galerici mi aman demesinler. Otonomiye satlığa gelen arabalar orada 2 adet ekspertiz merkezi olacak. Bir tanesi özel şahıs tarafından, birisi isim kullanmamızda bir mahsur yoksa işte son bir ayda 3 tane ciddi kurum geldi. Birisi TÜVTÜRK, birisi TÜVSÜRT, bir tanesi Mannheim Borusan. Bunlar talipliler bu ekspertiz merkezine ve ihale merkezimize. Orada 10.000 metrekare bir ayrıyeten bir alan yaptık. Hem orada yaşayan esnaflarımıza araç tedarik etmek için hem de araçlarını modern bir şekilde fotoğraf stüdyosu kurduk. Fotoğraf çekimi için. Ve ekspertiz merkezi kuruldu. Sattık olan araçlar ekspertiz merkezine girecek. Arabanın eksikleri o meslektaşımıza söylenecek. Eksikleri yapıldıktan sonra bizim sayfamızda, internet sayfasında o araçlarımıza bir logo konacak. Bu araba garantilidir diye. Eksiği yapılmayan arabalara garanti vermeyeceğiz. Onu da vatandaşımız görecek. Garantisini verdiğimiz arabalarda şu anda sigorta şirketleriyle ciddi çalışmalarımız var. Çok cüzi bir rakamlarla bedel ödeyerekten arabalarımıza garanti vereceğiz.